Fekatil fi sebilillah. Ey Müslümanlar, Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah yolunda savaş edin. La tükellefu illa nefsek. Yani biz mükellef tutmayız, kendinizden mesulsünüz. Onun için gerektiğinde vatanınız için, dininiz için canınızı verin. Benim iki tane dedem Çanakkale'de ya. Çanakkale'de. E neden? E düşman geliyor, ülkemi mahvedecek. Ve hardil müminin. Müslümanları da teşvik et. Eğer böyle bir ihtiyaç varsa biz her türlü fedakarlığa hazırız. Neden? E çünkü e, bedel ödeyeceksin. Sen bedelini ödersen geriye bıraktığın efendim eşin, halan, teyzen, çoluğun, çocuğun, torunların rahat edecekler. Rahat edecekler. Kendi şehitlik az bir şey midir ya? Canını bedel yapıyor, benden sonrakiler rahat etsin diye. Eğer o şehitler orada can verirken sonrakiler de ihanet ve yanlış yaparlarsa, bu dine, mukaddesata, vatana ihanete devam ederlerse o şehitlerin kanında boğulurlar. Bu işin şakası yok. Asallahu en yekufe be'sellezine keferu. Allah bu sizin can feda etmenizden o kafirlerin taarruzunu ortadan kaldırır. Efendim, vallahu eşeddu be'sen ve eşeddu tenkila. Vallahu Allah Celle Celaluhu eşeddu be'sen. Yani Allah'ın yakalaması çok şiddetlidir. Be'sen yani güç ve kuvvet ve eşeddu şiddetlidir. Tenkila azap etme. Mevla Celle Celaluhu kuluna sahip çıktı mı karşıki tarafa da azabını gönderecekse karşıki taraf düşmanın daha iflah olması mümkün değil. Mevla onu tarumar eder. Yerin dibine çakar. Rabbim her şeye kadir. Burada cennetle ilgili güzel bir e, hadisi şerif var. Onu sizinle paylaşalım. Üsame bin Zeyd'den kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zâti yevmin li ashabi elâ müşemmirun lil cenne. E, buyurdu ki cennete çabalayıp duruyorsunuz. Fe innel cenne la hatara leha hiye rabbul Kabe. Cennetin dengi yok. Cennetin benzeri yok. Nurun yetele'le'u. O parlayan bir nurdur. Güzel kokular oradan yayılır. Efendim müthiş köşkler vardır. Akan nehirleri vardır. Çok efendim olgunun, tadına doyamayacağınız meyveler, envai çeşit. Ve cevdetün hasna cemile. Güzelliğine efendim bakmaya kıyamayacağınız eşler, güzellikler. Yani kadın için eş, erkek için eş, yani orada olacak. Eş olacak. Ve hulelün kesir. Çok elbiseler olacak. İnsan elli çift üst üste elbise giyecek, giyecek. Yani hiç ağırlık yapmayacak. elli takım bir takım gibi olacak. Fi mukami ebede, yani ebedi yerler e, efendim e, ve orada fi habretin ve nadretin E, güzellik parlıyor, dalgalanıyor e, ve yüksek köşkler, yüksek e, döşekler, insanlar orada oturacaklar diyor. Nahnul müşemmirûne leha ya Resulallah. E, Sahabe Efendimiz diyorlar ki biz onun için çalışıyoruz. Kulu inşallah. Yani e, çalışıyorsunuz da inşallah deyin. Yani Allah müsaade ederse. Yani evet cennet için gayret ediyoruz ama inşallah Rabbim nasip etsin. İnşallah demeden bu iş olmuyor. Meşhur Nasrettin Hoca'nın hikayesi anlatırlar ya. Efendim Nasrettin Hoca karlı günde hani demiş ya, efendim ben e, yarın kar yağarsa oğluma gideceğim. E, hava açarsa kızıma gideceğim. Hanım da demiş ki inşallah de. Ya bu iş inşallahsı maşallahsı yok işte. Ya hava açar ya kapatır. Ertesi gün olmuş kar yağıyormuş. Karlı havada giderken kolluk kuvvetleri de zabıtalar işte görevliler yolunu kaybetmiş. Hocaya demişler ki işte filanca belde ne tarafta? O da şu tarafta demiş. O şey biraz paltosunun içerisinde. Şu tarafta demiş. Vay bizim gibi efendim e, kolluk kuvvetlerine böyle e, işaret ediyorsun. Düş önümüze falan. Ya ya götürmüşler iki üç gün gitmiş, iki üç gün geri gelmiş. Yol, iz, tipi fırtına, bir sürü olmadık işler başa geldi. Üç gün sonra hanım merak etmiş. Kızına soruyor, yok, oğluna soruyor. Bu nereye gitti bu? Aradan gelmiş beş gün sonra kapıyı çalmış tık tık tık. Hanım demiş kim o? İnşallah benim demiş. İnşallah benim. Yani efendim inşallah biziz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da inşallah deyin. Sümme zekerel cihade ve hadda aleyhi.